Ne yazar?
Klasçılar giremezdi.
Ki?
Hadi hoca.
Yazmaz lan, ne yazsın?
Geri geliyor la.
Hadi bakayım.
Bizi dövmeye geldi geri şimdi Azı.
Oğlum yazsana ya. Allah geri geliyor.
Adamı ya dayanamaz, bizi bırakamaz ya.
<laughs> Yok bulamadı geri geliyor bu. <laughs>
Yani yol bulsa gider miydi diyor.
Burada gider diyor.
Alo.
Alo. Hoca sen niye yaptın ya?
Bu esas crossçu olmuş ya lan. Ver gazı ver.
Alo.
<laughs>
Bu hırsını alamamış.
Bir daha çıkacağım diye.
Aşağı vuracağım baba.
Alttan bir daha vuracak herhalde.
Aşağı in aşağı.
Alo. Alo.
Kızmak lazım desene sen ya.
Alttan bir daha vuracak herhalde. Hocam! Ne oldu? Yok mu ya? Herkes almış oraya bir şey bulamadım. Ha? Şuraya gitmiş ya.
O hızlı gitti sonra pişman oldu, ayak yapıyor şimdi. <laughs> Ne diye diye? Ne diye? Su yok mu ya mı diye?
Sana ne diyor?
Oysa hızlı da gidiyordu değil mi o? Değil mi? He?
Rokete kızdı rokete.
O neye kızdı ya?
Roket açmaya gitmiş.
Mustafa desene. Roket bulamadım desene.
Ay.
Gülme gülme. Gele gele gülme gülme.
Tamam susun, geliyor. Geliyor.
Geliyor geliyor geliyor.
Susun.
Namaz kıldın mı acaba?
Ama çok gülesim var.
Hoca ne ya?
Çok gülesim var ya.
Ulan İdris ya ulan.
Sen sonra mı gittin sonra?
İdris ya bizi öldürecek ya.
Seni böyle kızdı da vurdu. Biz yarım saat sağ kızıyoruz ya. Bizi sattı diyor. Bizi nasıl bırakımı diyor. Memlekette bir şey yok ya lan burası.
Hadi o yol bulsa gidiyordu be.
Hoca ilerisi nasıl? Önü açık mı hoca? Önü açık mı?
Buna açık ha, çok açık. Adil Hoca, sen burada gittin ya.
Yol düzgün mü diyorsun yani?
Sen kızdı ki sana diyor. Ulan sen buradan çıktın. Şuraya vurdun ya. Bize diyor ki burada İdris ya.
Namaza gitmiş adam ya. Ne yapalım?
Oğlum Adil Hoca diyor. Ulan oğlum Adil Hoca buradan gidiyor. Oradan gidiyor diyor. Ulan var ya oğlum buraya doğru.
Burada yol var mı hocam?
Özgür senin kemerin içinde ne işin var ya?
Ana boğa mı gidiyor?
<laughs> Bok ya burası. Şuna baksana ya.
Sen mi sikiyorsun?
Yok.
Sen mi yaptın Kemal?
İneklerin işi.
Aktar mı?
Ha, Yusuf yapmış.
Az önce Kemal sen yatıyordun. Sen yatar.
Hemen. İdris olan nerede?
Onlar ormanda.
Ne İdris'i ya?
Kemal osurgan kaçırdın mı yoksa?
Orman tamından. Ekim abi bu kadar gerisi şehit oldu.
Ormanın derinliklerine kayboldu onlar.
Yusuf az önce çek diyordun.
Orman tam ezbek Arap.
<laughs>
Kim?
<laughs> Burası Fizme Ezbek Arap.
Ha.
Evet, Fizme burası.
Çekince.
Kombu'ya bağlı Fizme.
Hizme ezbek Arap. Arap 1 2 Arap. Arap. Break break Arap. Aynen.
Breko Arap.
Arap'tan break break Arap.
La öbür adamlar nerede kanka?
Ya kardeşim buraya çıkan cross'u, çıkmayan değil.
Öbür adamlar galla.
Siz Muhammed'i göreceksiniz abi.
Ama
Dal kesen adama motor ittiriyor ya.
Bu kim oldu?
<laughs>
O yüzden beni taklatma gördün mü? O böyle çektim hoca.
Hangisini?
Böyle taklatmayı.
Bilmem ki bak. Yok, GoPro yanımda değildi o zaman.
Ulan ne güzel görüntü vardı ya. Motor bir metre havaya fırlatıyor la.
Bu ceviz mi sirkeliydi?
Hello!
<laughs> Motorla ceviz mi sirkeliydi bu? Özgür ceviz düştü mü ağaca vurunca?